Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'in temellerini öğreneceğiz. Eğer daha önce Excel'i hiç kullanmadıysanız ya da bazı temel konuları pekiştirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda Excel'de hücreleri nasıl dolduracağımızı, temel formülleri nasıl kullanacağınızı ve verileri nasıl düzenleyeceğimizi adım adım göstereceğim sizlere. Ve videonun sonunda da ufak bir tabloyu profesyonel bir şekilde düzenleyip birlikte dolduracağız. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. Ama başlamadan önce destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, hadi gelin başlayalım. Bakın önümüzde bir tane Excel tablosu var. Ben burada size ufak tefek bazı şeyleri başlayarak göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim. Madem Excel'e yeniden başladık. Dosya menüsünü açtıktan sonra bakın yukarıda sizi bir şablonlar dizini karşılıyor. Ama en başta da tabii ki ne yer alıyor? Boş çalışma kitabı yer alıyor. Buna basarak yeni bir Excel çalışma sayfası açabilirsiniz. Ve burada da gördüğünüz gibi bazı şablonlar yer alıyor. Nedir bunlar? Bakın diğer şablonlara tıklayalım. Bu diğer şablonlar kısmı, biraz da aşağı doğru inelim. Sizler için yaratılmış ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz gelir gider takip dosyaları, kasa dosyaları, faturalar, grafikler, personel çizelgeleriniz veya vardiya çizelgelerinizi oluşturabileceğiniz, içerisinde ücretsiz bir şekilde yer alan dosyaları buradan edinebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben bütçe yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir dosyayı buradan seçip kendinize göre uyarlayıp düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek amaçlı şuna tıkladım. Demiş ki Göktepe ailesinin bütçesi, aylık aile bütçesi raporu oluştur dediğiniz zaman gördüğünüz gibi bir gelir gider takip dosyası aslında oluşturmuş oluyorsunuz. Siz burada gelirlerinizi ve giderlerinizi kendinize göre düzenledikten sonra hem yıllık hem aylık görüntüleyebileceğiniz bir gelir gider takip dosyası oluşturmuş oluyorsunuz ve bunu ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Çünkü içerisinde hem mini grafiklerin yer aldığı hem formüllerin otomatik olarak yerinde olduğu bir dosya sizi karşılayacak. Buradan istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Çıkış yaptım. Tekrar bilgi tarafına geçiyorum. Bu bilgi tarafından dosyanızın ne kadar bir dosya boyutuna sahip olduğunu, bu dosyayı kimin oluşturduğunu ve son değiştiren kişinin de kim olduğunu buradan takip edebilirsiniz. İlerleyen derslerimde tabii ki ben yani Excel'in temel düzeyi değil ama bir sonraki düzeylerinde de bu sol taraftaki kısmı anlatıyorum. Abone olarak diğer videolarımı lütfen kaçırmayın. Buradan da farklı kaydet diyerek dosyanızı farklı formatlarda kaydedebilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz örneğin bir fatura şablonunuz var. Bitirdikten sonra bunu PDF çıktı almak istiyorsunuz. Buradan hemen aşağı doğru gelip farklı kaydet dedikten sonra aşağı doğru gelip Bakın şurada PDF olarak çıktısını alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece PDF değil, makro içerebilen çalışma dosyaları, TXT dosyaları olarak kaydedebilirsiniz, CSV dosyalarınızı kaydedebilirsiniz gibi gibi birçok çeşidimiz var. İstediğiniz şekilde dosyalarınızı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Yazdırma alanı burası. Bir sonraki dersimde anlatmayı planlıyorum. Bu yazdır menüsünün birçok özelliği var arkadaşlar. Şimdi yüzeysel de anlatmak istemiyorum. İçine girelim. Zaten bu işe vakıf olanlar yazdırma ayarlarının da aslında bir iş olduğunu bilirler. Öyle hemen işte Ctrl P'ye basayım, çıktısını alayım değil. Bazı ayarlamalar yapılması gerekiyor. Bazen sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Bazen iş hayatında farklı şeyler isteniyor bizden. Bunun tarz daha ilerleyen düzeydeki dersleri de burada anlatacağım arkadaşlar. Ve hesap dediğiniz zaman da burada sizin hesabınız yer alıyor. Hangi sürüm ofis uygulamasını kullandığınızı buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve güncelleştirmenizi buradan yönetebiliyorsunuz. Bakın güncelleştirmeleri denetle kısmından da güncelleştirmenizi kontrol edebilir veya herhangi bir lisansınızı tekrardan revize etmek isterseniz buralardan ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. Ofisinizin arka planını buradan değiştirebiliyorsunuz. Arka plan nedir? Bakın ben burada gezerken sağ üst tarafa bakın lütfen. Bakın gezerken böyle simgeler çıkıyor. İstediğiniz gibi bir arka plan belirleyebilirsiniz. Ben herhangi bir arka plan kullanmıyorum. Tema olarak da genellikle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben sistem ayarlarını kullanıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Çünkü neden? Örneğin siyaha aldığım zaman çok güzel bir görüntü oluyor. Siyah görüntü. Hatta geri geleyim ana menüye. Bu şekilde bir görüntü var ama ofis uygulamalarında şöyle de bir handikap var. Eğer siz siyahı alırsanız tüm ofis uygulamalarınızın hepsi siyah olacak arkadaşlar. Yani burada tercihi iyi yapmanız gerekiyor. Yani Outlook, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Note, Teams hepsi siyaha dönecek. O yüzden yapmış olduğunuz tercih hepsini kapsayıp ben hepsinde de bu rengi kullanırım demeniz lazım. Ben o yüzden her zaman sistem ayarları şeklinde açık tonda kullanıyorum. Evet, ön tarafa gelelim. Ön tarafta bizi neler karşılıyor arkadaşlar? Bakın yukarıda giriş, ekle, çiz, sayfa düzeni şeklinde menülerimiz var. Bunlar menünün ismi. Tabii ki burada menüde sizlerle benim aramda farklılıklar olabilir. Birazdan sebebini anlatacağım. Bu giriş menüsü altında gruplardan oluşur arkadaşlar. Yani pano grubu, yazı tipi grubu aralarında ince çizgilerle birbirinden ayrılmıştır. Hizalama grubu burası, sayı grubu burası. Tabii ki bu sayı grubu da bir hazinedir arkadaşlar. Benden eğitim alanlar burada ne kadar emek verdiğimizi hatırlayacaktır ve bilecektir. Burası bayağı bir zaman alıcı ve içerisinde bir hazine taşıyan kısımdır arkadaşlar. Ben buraya çok önem veriyorum eğitimlerimde. Evet, gruplarımıza geldik. Bakın burası da şerittir arkadaşlar. Hızlı erişim araç çubuğudur ve bu hızlı erişim araç çubuğunun sağ tarafındaki tike tıkladığınız zaman aşağıda hızlı erişim araç çubuğunu üstte göster ve altta göster kısmı var. Bakın üst tarafta, bakın sizin bu tarafta da olabilir.
Siz o yüzden sizin buradaysa altta taşımak istiyorsanız da buradan şeridin altında göster diyerek alta taşıyabilirsiniz. Ben neden altta kullanıyorum? Çünkü burası uzun ve geniş. Ben bütün komutlarımı buraya sığdırabiliyorum ve bu sayede rahat rahat çalışabiliyorum arkadaşlar. Sizler bir hızlı erişim araç çubuğuna nasıl bir komut getirebilirsiniz onu göstereyim. Bakın örneğin biçim boyacısı. Örnek veriyorum. Yani siz istediğinizi yapabilirsiniz. Sağ tıkladım. Hızlı erişim araç çubuğunu ekle dediğiniz zaman bu buraya gelecektir arkadaşlar. Canınız sıkıldı, artık bunu burada görmek istemiyorsanız sağ tıklayıp kaldır diyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ufak bir personel bilgilerime ait satışların ve ürünlerin olduğu bir tablo var. Bunu gelin sizlerle beraber bir düzenleyelim. Şu an resmen biçimlendirilmesi olmamış, ham halinde duruyor. Bunu beraber sizlerle düzenlemek istiyorum. Hem de sizlerin de eli alışsın arkadaşlar. Bakın personellerinizin ID'si var. İsim ve soy isimler var burada arkadaşlar. Gelin bu isim ve soy ismi önce birleştirelim. Bir sağ tıklıyorum sütunuma ve ekle diyerek yeni bir sütun açıyorum arkadaşlar ve ne diyorum? Ad soyad diyorum. Siz isim ve soy isim de diyebilirsiniz. Önemli değil. Buraya çift tıklayarak arkadaşlar yazınızın genişliğinde otomatik olarak ayarlayacaksınız. Ben bir şey göstermek adına biraz daha genişletiyorum. Şimdi bakın ben buradaki isim ve soy isimleri birçok yöntemle buraya taşıyabilirim. Sakın ama sakın manuel elinize tek tek yazmayın. Burada size en kolay yolu göstereyim. Burada Excel'in çok güzel bir özelliği var. Hızlı doldurma. İngilizce Excel'lerde de flash fill olarak gözükür. Burada bakın Burak Kaya dedikten sonra bir örnek yazdım. Ve bir alt satıra gelip Ctrl E tuşlarına bastığım zaman hızlı bir şekilde isim ve soy isimler kendini otomatik olarak dolduracaktır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz iki isimlileri ne yapacağız? Gelin onunla ilgili de bir örnek göstereyim. Burak Taha yazıyorum arkadaşlar. Bir tane daha örnek olması yapacağız. Zeynep Ece yazıyorum arkadaşlar. Yani nasıl doldurduğunu gözlemlemek için. Şimdi Excel'e bunu öğretmemiz gerekiyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane de bundan örnek vereceğiz. Yukarıya yazdığımın aynısından bir tane de buraya yazıyorum. Burak Taha Taş şeklinde burayı da dolduruyorum. Şimdi ne oldu? Zeynep Ece'yi de doldurmasını bekliyorum ve hemen doldurması için Ctrl E'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi Zeynep Ece Şahin de dolmuş oluyor. Benim o zaman B ve C sütununa ihtiyacım kaldı mı? Hayır, kalmadı. Ne yapmam gerekiyor? Sağ tıklayacağım, sil diyeceğim ve bu iki sütunu da silmiş oldum. Personelimin adını ve soyadını tek bir sütunda tutuyorum. Departmanlar var ve bir ürün satmışlar ve ürünlerin tarihleri var. Bakın tarihler normal şartlar altında genel formatta, genel dediğim nedir? Bakın buradaki sayı formatımız genelse bu şekilde gözükür arkadaşlar. Ama hepsinin arkada bir biçimlendirmesi yapıldıktan sonra değişiklikler yapabiliyorsunuz. Şimdi bizim burayı tarih formatını alabilmemiz için ilgili alanın hepsini seçtikten sonra genel yazan yere geliyorum. Burayı kısa tarihe çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 28 Şubat'tan başlayan Ve 2024'e ait bazı verilerin olduğu karışık bir satış tarihi var. Ne yapmış oldum? Tarihi biçimlendirmiş oldum. Takip eden derslerimde de tarihlerle ilgili nasıl biçimlendirmeleri değiştirebiliriz, kendi tarih ayarlarımızı nasıl yapabiliriz onları göstereceğim. Gördüğünüz gibi ürün adlarımız var. Burada ürün adlarımız yazılmış ve adetler şeklinde de bazı adetler yazılmış. Birim fiyatlarımız var. İşte geldik para birimine. Ne yapmışız arkadaşlar? Biz burada aslında buradaki ilgili alanı buraya getirmişiz. Ama baktım gördüm ki herhangi bir formül kullanılmamış. Ben burayı siliyorum ve size burayı nasıl aslında getirebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Benim adetle birim fiyatı çarpmam gerekiyor ki toplam satış tutarını satır bazlı bulayım. Eşittir yazıyorum ve arkadaşlar ne yapmam lazım? F2 hücresindeki adeti yıldız işareti çarpı demektir. Yıldız işaretine basıp çarpı sembolü koyuyorum ve birim fiyatımızla çarpıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce silmiş olduğum yeri gözlemlemiş oldum. Bakın sağ alt köşeye geldiğim zaman bu uyguladığım, yazmış olduğum bu formülü aşağıdaki hücrelere de uygulamak için çift tıklıyorum buraya. Artı butonu geldikten sonra bu formül bakın bunlara da gelmiş oluyor. Hepsine tek tek şöyle göstereyim atlaya atlaya. Gördüğünüz gibi hepsini tek tek çarpmış ve toplam satış tutarlarını bize vermiş oldu. Ben bunu para birimine nasıl çevirebilirim? Genel formatına geliyorum. Bu sefer de para birimi diyorum. Para birimini aldıktan sonra TL simgem geldi ve kuruş simgesi geldi. Sizin kuruş simgeniz yoksa bakın buradaki ondalık sayıları azaltma ve arttırma tuşlarıyla arttırıp azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Peki dolar usulü ya da euro usulü çalışanlar ne yapacak? Para birimini nasıl düzenleyecekler? Bakın hemen burası seçiliyken sayının altında yer alan şu çentiğe tıklıyoruz ve hücre biçimlendirme ekranını açıyoruz. Bakın para birimine buradan da ulaşmış olduk. Biçimlendirme ekranına. Simge yazıyor bakın. Simgeyi buradan İngilizce ABD alırsanız dolar simgesi elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bazı sütunlarınız vardır. Dolara çevirmişsinizdir. Dolar bazlı ilerliyorsunuzdur. Buradan da dolara alma yöntemini size göstermiş oldum. Tabii ki buradan başlığını değiştirmeyi unutmayın. İsterseniz burada para birimlerini silebilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. İlgili başlıklarımızı seçtim. Buradan da dolgu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Örnek olması amacıyla şöyle bir mavi bir arka plan belirlemiş oldum. Dolgu, hücremizin dolgusu. Yazı tipine de gelip buradan da beyaz yapabiliyorum. Dilersen bir de kalınlık verebiliyorum arkadaşlar. Ne oldu? Daha böyle bir kurumsal bir renk almış oldu. Dilerseniz burada personel ID'lerinizi kalın bir şekilde, siyah bir şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ve ben her zaman şöyle çalışıyorum. Sizlere de öyle çalışmanızı her zaman tavsiye ederim. Ben kılavuz çizgilerini her zaman kaldırırım arkadaşlar. Yani daha hoş duruyor. Ve kılavuz çizgilerini kaldırınca bakın şurada şöyle bir ince çizgi görmüş oldum. Nedir bu? Aslında burası bizim sayfa birimizin olduğu yeri gösteriyor. Yani F sütunundan sonrası taşıyor. Bu bize bunun ipucunu veriyor. Bakın sağ alt köşede buna tıkladığınız zaman Biraz yakınlaşmak istiyorum. Dediğim gibi sayfa 1 F sütundan sonra sayfa 2'ye taşmış. Zaten çıktı alacağınız zaman da bu sizin için bir problem olacak. İkisini farklı farklı çıkaracak arkadaşlar. Bunun üstesinden gelmek için bu F ile G arasındaki o tire tire olan yeri tutuyoruz. Sağa doğru sürükleyip bakın H ile I arasına taşıyoruz. Ne oldu? Burası benim için bir sayfa oldu arkadaşlar ve tekrar normal moduma geliyorum. Ben aslında burayı H ve I arasına taşımış oldum. Bu sayede bakın Ctrl P'ye bastığım zaman da tertemiz bir şekilde çıktı alabileceğimi gözlemlemiş oluyorum. Tekrar buraya geliyorum arkadaşlar ve bir sütun açıyorum. Bakın D sütununa geldim, ekle dedim ve departmanı aslında büyük bir geniş hücreye yaymak istiyorum. Yani buradaki hücrelerimi benim birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Departman yazan yeri ve D1 hücremi, yani ikisini beraber seçtikten sonra birleştir ve ortala diyorum arkadaşlar. Ne olmuş oldu? Benim için tek bir hücre haline gelmiş oldu. Bunlar için de aynı işlemi yapmak için iki tane farklı yolumuz var arkadaşlar. Ya bunların hepsini tek tek birleştir ortala diyeceksiniz ya da çok güzel bir kısa yol gösteriyorum. Excel'de F4 tuşu en son yapılan işlemi tekrar eder. Bakın burayı seçtikten sonra F4'e basarsanız her biri için bu işlemi otomatik olarak yapacaktır arkadaşlar. Toplu olarak seçerseniz olmayacaktır. Deneyin, gözlemleyeceksiniz. Yani komple burayı seçip F4'e basarsanız olmayacaktır arkadaşlar. Ne yapmış oldum? Buradaki C ve D sütununu aslında birleştirmiş oldum. Ne oldu burası? Taştı gene. Ne yapacağım? Bunu buraya tekrardan taşıyacağım arkadaşlar. Burayı da unutmadan tekrar Ctrl P diyerek evet gözlemliyoruz. Çıktığımızı normal alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu yaptık. Daha sonrasında şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. İlgili alanı seçip yukarıdan yazı tipi grubundan kenarlık ekleyebiliriz. Tüm kenarlıklara bastığınız zaman her birine kenarlık eklenecektir. Ve kenarlıklar menüsünde bakın çizgi renginizi de buradan belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben mavi kullanmıştım. Mavi yaptım. Şimdi herkes şurada şu hata yapıyor. Tekrar kalemle hepsinin üstünden geçmek zorunda değilsiniz. Escape tuşuna basıp çıkın. İlgili alana tekrardan gelip tekrar basarsanız hepsini mavi otomatik yapacaktır. Tekrardan uğraşmayın arkadaşlar. Bu da sizin için güzel bir hap bilgi olsun. Evet, Excel'e yeni başlayanlar için nasıl tablo oluşturulur, dosya ve bilgi taraflarında neler vardı bunları gözlemlemiş olduk. Bir sonraki videoda bunların bir tık daha ilerisini anlatmayı planlıyorum. Excel'de işlenebilecek konular hakkında fikirlerinizi sunmak için yorumlara lütfen sizleri bekliyorum. Ve her beğeni benim için bir motivasyon kaynağı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.